Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hatay'da Kuşçuluk kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güneşli bir hafta sonuyla sizlerleyiz. Ee, kuşlarımızı açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki videoda göstermiştik. Bugün dedik bir uçuralım. Ben hemen sizlere şu kuşları çıkarayım şöyle. Şöyle çıkaralım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Güneşli bir gün arkadaşlar. Bugün kuşlarımız keyif edecek. Bizim için de hafta sonu. Bahar havası var yani, öyle diyeyim sizlere. Kuşları dedik bir açalım. Daha açmadan önce de bir video fikri geldi aklıma. Kırmızı çakçırlı yavrumuz arkadaşlar normalde kuşu tutmuyordu bugün. Ee, kuşu yavaş yavaş tutmaya başlamış. Yemimiz yemimiz de burada. Uçan dizdik sayılır arkadaşlar, yani bir yaklaşık iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane, dokuz, on tane kadar uçanımız var. Keşpira kuyruğumuz yarım kanat olduğu için dayanamayıp attı herhalde. Bunlar daha acemiler arkadaşlar. Onun için e, ıslık benzeri şeyler yapmıyoruz. Çünkü daha acemiler. Daha yeni yeni e, uçuyorlar. Öyle diyeyim sizlere. Keşpira kuyruğumuz da kalktı konduğu yerden. Gel. Gel. Bundan önceki videoda arkadaşlar dediğim gibi bundan sonra sürekli videolar gelecek. Takipte kalmanız yeterli. Tabii kuşlarımızı çoğalttıkça yeni videolar da gelecek, buna benzer. İşte dam ziyaretleri falan filan böyle videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Havada güneşli olduğu için kuşlar da inmek istemiyorlar herhalde. Gel, gel, gel.
Kamerayı tutmaktan elim yoruldu. Gel, gel, gel. İçeride aslında taklit dediğimiz dişimiz var ama onu da şu an kim girip çıkaracak? Kendilerinden uçup inerler şu an. <clears throat> Elvan uçmaz, etmez diyenlere gelsin arkadaşlar. Arasında baştan karamız da var. Kırmızı çiçilerimiz de var. Safurumuz da var. Keşpira kuyruğumuz da var. İnşallah bundan sonraki e, kuşları da göreceksiniz nasıl kuşlar olduklarını. Nasıl kuşlar koyacağımızı daha doğrusu söyleyeyim sizlere. Hepsini de uçuracağız arkadaşlar. Yani damımızı damımızı elvan koyup telle kapatmayacağız. Kuşların hepsini uçuracağız. Bir örneği de yerdeki sarı müsevet alacasıdır. Öyle de söyleyeyim sizlere. Yani bunlar daha yeni yeni başlangıçlar. Kuşlarımız da gelseler. Kuşların şu an arasında arkadaşlar e, sorun çıkaran kuşlar var tabii ki. Özellikle o keşpir dediğimiz e, bir kuş var, böyle tevir bir kuş. E, artık eski yerinden kaynaklı mı, bizim yerimizden kaynaklı mı bilmiyorum. Kendini depoya atıyor. Keşpira kuyruğumuz da kalktı oradan. Kendini atıyor arkadaşlar. Muhtemelen eski yeri bizim bulduğumuz yerden yüksekti. Onun için e, buraya iniş yapamıyor. Biliyorsunuz bizim yerimiz alçak. İniş yapamıyordu. Onu da yavaş yavaş eğitiyoruz arkadaşlar. Yani bir kuşla iki kuşla uğraşılır ama böyle yapan çok kuşlarınız varsa uğraşmayın, kaldırın. Kırmızı çakçıllı yavrumuz da daha yavru arkadaşlar. Kuşu tutmayı tam bilmiyor. Ondan dolayı ona da sabrediyoruz. Gel, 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 gel. Şöyle kuşlar indiler. Kırmızı çakçıllımız da gelsin. Gel, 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 gel. Şöyle göstereyim arkadaşlar kuşları. Bulanıklık oldu. Heh. Bakın kırmızı çakçıllımız, kırmızı safurumuz. O keşpir bir iki taneye arkasına attırdı. Bu da kırmızı çiçimiz arkadaşlar. Ee, dün çektiğimiz videoda dün çektiğimiz videoda şey yoktu. Ee, Ee, önceki videomuzda arkadaşlar kuşlarımız böyle biraz kırgın gibi duruyordu. Çünkü hem akşamdı hem toklardı. Ee, kuşlara kırgın diyen arkadaşlar olmuş, hasta diyen arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar görüyorsunuz kuşlarımız ee, cıvıl cıvıl. Öbürleri de bir gelseler onları da çekeceğiz. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. İşte kırmızı, gümüş kırmamız falan fistan kuşlar böyle. Dediğim gibi tekrar tekrar sürekli tekrar ediyorum. Kuşlarımız yavaş yavaş çoğalacaklar. Bu ayarda çoğalacaklar arkadaşlar. Şöyle bir yabancı gel gelse tadından yenmez de kuşlarımızla da onun için şu an uğraşamıyoruz kimseyle. Kuşumuzun arasında beyaz güllümüz de var. Kuşlarımız bu ayar arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamıyorum. Ne zamandır da video çekmediğimiz için bir aksaklık oluyor bazen. Kuşları şöyle göstereyim sizlere. Kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Çütlümüze geçelim. Çütlümüzde de ne oldu ne bitti. Çütlümüz yine aynı sayılır. Kusura bakmayın, ben de biraz rahatsızım. Dediğim gibi bu erkeğimizi yollayacağız. Ee, hünkârimize bir dişi ayarlayacağız. Aranslarımız çift. Sarı gümüş alacalarımız çift. Siyah alaca gezlerimiz çift. İki çiftimiz şu an yumurtada. Ee, aranslarımız da yumurtaları bozuk çıktı. İnşallah bu sefer yavru alabileceğiz. Onlar uzun süredir bizde, yavru alamıyoruz. Uzun süredir bizdeler. İnşallah bu sefer yavru alacağız. Kendi yavrularımızdan da e, uçuracağız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Çünkü kuşun her zaman en güzel tat vereni yavrudan olanıdır. Bunu da bir e, Emirhan Uludağ sözü olarak burada kalsın. Videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Gün geçtikçe, e, oluşumlar oldukça ben sizlere tekrar tekrar video çekeceğim. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.